Merhaba arkadaşlar, ben müzik öğretmeni Aykut Ay. Videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeni bir videoyla hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yıldızların Altında isimli parçayı çalacağız. Bu öğreneceğimiz parçada toplamda 4-5 tane akor var. Bunlar bildiğimiz basit akorlar zaten. A, M akoru, D, M, E, C var. Bir de G var arkadaşlar. Bu öğreneceğimiz parçayla beraber yeni bir ritim de öğreneceğiz aynı zamanda. İzmir İzmir ritmi şu şekilde. Bu öğreneceğimiz ritimde kapatmayı da değiştireceğim. Yani şu şekilde yapacağız. Arkadaşlar videoyu izlemeden önce hemen sağ alt köşeden abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten önemli. Videolarımın ön plana çıkması için beğenileriniz ve yorumlarınız gerekiyor. Yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Evet, şimdi derse geçelim. Parçayı baştan sona çalıyorum. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların Altında. Arkadaşlar toplamda parçayı çalarken 5 tane akor kullanıyoruz. Önceki videolarımda izlediyseniz zaten akorları biliyorsunuzdur. O yüzden tekrar anlatmayacağım. AM akoru, DM akoru, C akoru, E akoru ve bir de G akoru arkadaşlar. Şimdi yeni öğreneceğimiz ritim kalıbına geçelim arkadaşlar. İzmir, İzmir ritim kalıbı gayet basit. İMA parmağıyla aşağı doğru vuruyoruz. Yukarı doğru P parmağıyla çekiyoruz. Kapatıyoruz avucumuzun içiyle. Sonra İ parmağımızla yukarı doğru çekiyoruz. İzmir, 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 İzmir. Benle beraber size deneyin. İzmir, İzmir. İ, M, A, P. Kapat, İ ile yukarı çek. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. İzmir, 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 İzmir. Kapatmayı bir de şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde susturuyoruz. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Gene İMA ile vuruyoruz. P ile yukarı çekiyoruz. Kapatıyoruz. İ ile çekiyoruz. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Hızlandırdığımız zaman şöyle oluyor. Yavaşlatıyorum. Şimdi yeni öğreneceğimiz ritme bir de yakın çekimden bakalım arkadaşlar. İlk olarak bildiğimiz kapatma stilini kullanacağız. Yani şu şekilde avucumuzun içiyle kapatıyorduk daha önceki videolarda. Şimdi yeni olarak şunu ekledik. İlk önce bildiğimiz kapatma stilini kullanalım. Daha sonra diğerini göstereceğim. Evet, benimle beraber yapmaya çalışın. İzmir, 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 İzmir. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. İMA parmağıyla vuruyoruz. P parmağıyla yukarı çekiyoruz. Kapatıyorum. İ parmağıyla aşağıdan yukarıya doğru çekiyorum. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. İzmir, İzmir. Hızlandıralım.
Şimdi diğer öğreneceğimiz kapatma stiline bakalım arkadaşlar. O da şu şekildeydi. İzmir, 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 İzmir. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Evet, şu baş parmağımın şu kısmıyla kapatma işlemi yapıyorum. Tellere vuruyorum İMA parmağımla. Daha sonra baş parmağımı şu kısmıyla susturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde biraz zorlanabilirsiniz ilk etapta ama yaptıkça alışacaksınız. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. Vur, çek, kapat, çek. İzmir, İzmir. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmayan izleyicimiz var. Hemen sağ alt köşeden abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Devam edelim. Arkadaşlar parçayı baştan sona bir çalalım. Siz de benimle beraber çalmayı deneyin. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Arkadaşlar burada videonun başında da çaldığım gibi şöyle bir ara yaptım. Ara geçiş diyelim yani. AM'de ve G akorunda yapıyoruz bunu. İMA parmağıyla aşağı doğru vurup daha sonra P parmağıyla yukarı çekiyoruz. Yanmam gönlüm yansa da, tekrar gösteriyorum. Yanmam gönlüm yansa da, devam edelim. Ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Tekrar nakarat. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Tekrar. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz Alsak yıldızların altında. Nakarat kısmına tekrar geldik. Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında. Tekrar çalalım. Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında. Arkadaşlar siz o kısmı düz bir şekilde de çalabilirsiniz. Yani şöyle. Yanmam gönlüm yansa da. Yani ister bu şekilde yapın, isterseniz de düz çalıp geçin. Bu sizin tercihinize kalsın. Videonun başında da söylediğim gibi bu ritmi iki farklı şekilde kullanabiliriz. Birincisi bu şekilde avucumuzun içiyle kapatarak. Diğeri de baş parmağımızın hemen yan kısmıyla şu şekilde. Bu biraz daha güzel duyulur diğerine göre ama biraz daha zordur. Çalışmanız gerekecek. Parçayı çalmaya başlamadan önce akor geçiş çalışması yapın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum zaten. Benim gönlüm sarhoştur. Yani A, M, D, M, A, M, C, E, G artık akor sırası nasılsa bu şekilde bir akor çalışmanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma destek amaçlı hemen sağ alt köşeden abone ol butonuna basıp bildirim zilini açarsanız sevinirim arkadaşlar. Beğen butonuna basmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için gerçekten önemli. Videoların daha ön plana çıkması için beğeniler ve yorumlar gelmesi gerekiyor. Yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videonun sonuna geldik. Like'larınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.